Ümit ederim Üstün Bey vermişimdir yanıtınızı. Çok daha geniş bilgiler var bu konuyla ilgili. Daha ilerleyen zamanlarda daha detaylara da gireceğim açıkçası. Şimdi <clears throat> imzanızı attınız. Ben ne demiştim? Aradan altı ay geçti. Biz Haziran'dayız. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Evet, Aralık değil mi? Evet, diyelim ki e, yılbaşı. Bugün bir bir iki bin on bir. Neler gerçekleşti hayatınızda? Yani yazmış olduklarınızdan neler gerçekleşti? Bunun için şöyle bir şey yapıyoruz. Bizim böyle hedef kartlarımız var. Arkalarında yazılarımız var. Üstte tarih yazar. Altında da bugün çok mutluyum çünkü yazar. Böyle bir kart edinin ya da bir kağıda yazın. Üzerine bir bir iki bin on bir yazın. Arkasından da bugün çok mutluyum çünkü ee, bebeğime, ay hanım sizin için söylüyorum. Bebeğimin doğumuna az kaldı. Çok sağlıklı bir bebeğe sahip oluyorum. Çok sağlıklı bir hamilelik sürüyorum. Üstelik eşim harika bir işte çalışıyor. Kendimi güvende, huzurlu, bolluk ve bereket içinde hissediyorum. Ya da arzu ettiğiniz her ne varsa o yazmış olduğunuz plan içerisinde altı ay sonrasına gidin ve neler gerçekleştiğini yazın. Yavaş yavaş çalışmalara başlayacağız. Önümüzdeki hafta yine bu kısımlardan tekrar ederek gideceğim. Çünkü hep yeni izleyiciler katılmaya başlıyor aramıza. Bunu oldu diliyle yazıyoruz. Bir evvelkini hatırlıyorsunuz, olsun diye sipariş verdik. Bu oldu diliyle yazılacak. Evet, şimdi bir telefon bağlantımız var İzmir'den Arzu Dereli. Arzu Hanım merhaba.
Merhabalar Nilda Hanım.
Buyurun.
Ee, ben isim analizine yardımcı olmanızı isteyecektim benim için.
Tamam, sonuna doğru gelecektim ama peki sizinle başlayalım. Sonuna doğru ödevimizi de vereceğim çalışmamızda. Arzu Hanım, A harfiyle başlıyor. Bir kere A harfiyle başlayan bütün isimlerin liderlik özelliği vardır. Orijinalli, orijinal olanı severler, erdemlidirler, e, güçlüdürler, insanları etkilerler. Biraz kararsızlık ve tereddütlük olabilir. Bu da akademik kariyer, yani kariyerinizle ilgili biraz tereddüt ve kararsızlık olabilir. Bilmiyorum, bir meslek dalıyla uğraşıyor musunuz? Bilgi edinmeye, bilgi edinmeye çok meraklıdırlar.
Evet.
Öğrenmek, bilmek, e, araştırmak, incelemek çok çok önemlidir. U'la bitiyor, çok severim biliyorsunuz, daha evvelden de söyledim. Önü çok açık oluyor, çok şans getiriyor. Arzu ismi çok güzel bir isim. Beraberinde gelen e, Dereli'ye bakıyorum. Dereli soyadını taşıyanlar için de bunu söylüyorum. E, hırslı, azimli, e, sakin, e, sabırlı, e, sanatla ilgilenirse başarıyı yakalayabilen, e, sesleri güzel olabilir, bilmiyorum var mı, müzikle ilgileri olabilir, konuşmaya dair her işte başarılı olabilirler. Ee, el sanatlarıyla ilgilenebilir, yine dediğim gibi sanat vardır. Duygusal bir yapıya sahipler ama duygularını D harfi başta olduğu için söylüyorum, pek fazla ifade etmek istemeyebilirler, daha içe kapalı olabilirler. Arzu Dere'nin geneline baktığım zaman ben burada liderlik, şans, aşk enerjisi görüyorum. E, dolayısıyla burada e, para enerjisi de gelir size. Yani direkt para enerjisinin harfi yok ama e, buna rağmen yine de Arzu Dere'nin geneline baktığımda buradaki hırs, güç ve azim size maddiyatı da getirecektir, şansı da getirecektir, aşkı da getirecektir, iç huzuru da biz kendimiz getiriyoruz biliyorsunuz. Yardımcı olabildim mi? Arzu Hanım herhalde hatta değil. Teşekkür ederim. Bu arada görevimi verip geri kalan isimleri e, için gelen mailler var, oradan söyleyeceğim. Şimdi ne yapıyorsunuz? yirmi bir gün. Bugünden başlayarak, bugün başlayanlar için söylüyorum. Yani bugün başlatıyoruz. Gelecek hafta yeni başlayanlar olacak. Her sabah bu yazmış olduğunuz hedef kartı dediğimiz kart konsülünüzün yanında olacak. Benim yanımda da sizin bilmiyorum <laughs> yanınızda mı? Sabahleyin uyandığınızda yataktan kalkmadan, yani beynimiz alfa dediğimiz, daha sonra bu alfaların ne olduğunu da anlatacağım size. Alfa dediğiniz moddayken, yani bilinçaltının kayıt aldığı modda, burada yazmış olduğunuzu okuyorsunuz ve mutlaka gülümseyerek yataktan kalkıyorsunuz. Akşamleyin yatağınıza girdiğinizde, uyumadan önce gerekli olumlamalarınız varsa onları, yoksa biraz önce o hedef kartında e, e, yaşam planınızda oluşturmuş olduğunuz, arzu ettiğiniz hayatı zihninizde canlandırmaya başlıyorsunuz. Belirli bir senaryo yazın. Mesela arzu et, evinde, çok arzu ettiğiniz bir evdesiniz. Evinizden çıkın, güzel arabanıza binin, iş yerinize gidin, telefonlarda, bilgisayarlarda hesabınızı görün. Bankanızda ne kadar para var, çıkın, eve gelin, çocuk istiyorsanız çocuklarınızla kucaklaşın, arkadaşlarınız size gelsin, beraber tatillere gidin. Söylemek istediğim, zihninize bir senaryo oluşturun ve o senaryoyu her gece kendinize yaşattırın. Burada çok önemli olan bir şey var. Her düşünce gerçek olmuyor demiştim size. Ee, içinde duygu olan düşünceler gerçekleşir. Yani sadece düşünmek değil, hissetmeye çalışın. Başta hissedemeyebilirsiniz, kopabilirsiniz, uykuya dalabilirsiniz, hiç önemli değil. Yavaş yavaş bu gelişecek. Kendinize sabırlı olun, karşı sabırlı olun ve yirmi bir gece bunu yaptıktan sonra yine konuşmaya devam edeceğiz.
Bir hafta hiçbir şey yapmayacaksınız. Yani yirmi sekiz günlük bir periyoda ulaşacağız. Ve bunlar yine devam edecek. Üç periyoda ihtiyacımız var. Bu tamamen nörobiyolojik bir süreç. Yani bir inanç sisteminin yerine yeni bir inanç sistemi, düşünce sistemi yerine yeni bir düşünce sisteminin yerleşmesi için nöron bağlantılarında olması gerekli olan süreç bu olduğu için üç aylık yirmi sekiz günlük periyotlara ihtiyacımız var. Bugün başlıyorsunuz. Akşam imajinasyonunuzu yapıyorsunuz. Sabah hedef kartınızı okuyarak devam ediyorsunuz. Haftaya devamına kuantum sıçraması için devam edeceğiz. İsimlerle ilgili e, maillerimiz var. Bir saniye, yeniliyorum. En son gelenleri göreyim. Ee, ismim Selma, babası Fatih. Bebeğimizin adını Melisa koymak uygun mu? Ee, şimdi Selma Hanımcığım, soyadınız yok. Ben soyadı görmek durumundayım. Olur mu olmaz mı diye. Ama Melisa için çözümleme yapayım. Melisa güzel bir enerji. Şöyle e, bir kere çok akıllı, zeki, pratik zekalı olurlar. Hazır cevap olurlar. E, espri güçleri kuvvetli olur, mal mülk gelir. E, güzel sanatlara özellikle eli, eli kullanacakları sanata ya da zanaata eğilimli olurlar. Duygusallıklarını sanata aktarırlarsa harika olur. Çok güzel projeler üretirler. E, ve para enerjisini kendisine çeker. Algılaması yüksek, atılgan, e, akıllı, zeki, e, liderlik özelliklerini de e, ortaya koyacak olan bir isim Melisa. Fakat dediğim gibi soyadına göre durumlar değişebiliyor. E, onu görmem gerekiyor. Genel olarak Melisa'nın enerjisi bu. Şimdi bir başka. Hmm. Kuantumla ilgili ha, telefonumuz var. Evet. Ayşe Sabahat Baş.
Evet, merhabalar.
İzmir. Buyurun Ayşe Hanımcığım.
Ee, ben ilk önce şeyi sormak istedim. Ee, bilinçaltı inançlarımı nasıl daha iyi yakalayabilirim kendime? Ne, ya, bu sabahları hani dediniz ya duygunuzu yazın kartlara diye. Orada o inancımı, bilinçaltındaki inancımı yakalamam için yardımcı olan bir çalışma mı?
Bir daha.
Programınızı izledim.
Başını bir daha sorun. Tam soruyu alamadım. Çok kusura bakmayın.
Tamam. Estağfurullah. Bilinçaltımdaki inançlarımı yakalamak. Bilincimle istediğimi düşünüyorum ama olmuyorsa ben bilinçaltında bunu istemediğimi düşünmeye başladım.
Evet.
Ve bu yüzden bilinçaltımdaki gerçeklerimle e, yüzleşmek istedim.
Hı hı.
Siz dediniz ya kartlara yazın diye.
Hı hı.
Bu benim bilinçaltımdaki gerçeklerimi yansıtıyor bana.
Bu sizin istediğiniz formu yansıtıyor. Yani ne istediğinizi yazacaktınız. Şimdi dediğiniz çok doğru. Bir iceberg var.
Hı.
Yüzde onluk kısım bilinç, yüzde doksanlık kısım bilinçaltımız. Ve bizi yöneten aslında bilinçaltımız. Bununla ilgili çalışmaları da anlatacağım size.
Çok sevinirim.
Ancak tabii ki e, şu anda hani genellikle bireysel seanslarda başka şekilde çalışmalar yapılıyor ama buradan her, ekranda çok fazla bu konuya giremediğim için şunu önerebiliyorum size.
Evet. Evet. Çok haklı. Evet, anlıyorum. Hı hı.
E, biraz süreç uzun olabiliyor tabii ama yine de bir şeyi tekrar ettiğiniz zaman inanmasanız bile başlangıçta bir süre sonra nöronlar dediğimiz beyin hücrelerimizin arasında sinaps dediğimiz yollar oluşmaya başlıyor. Ve bir süre sonra siz o arka ardalandaki itiraz eden e, inanç sistemine, düşünce sistemine hakim gelmeye başlayacaksınız.
Anladım. Tekrarla, yol oluşturarak.
Tekrarla yapacağız bunu.
Evet.
Yani daha kolay metotlar var ama ekranda bunu aktaramıyorum.
Tamam.
Uygulama çünkü bunlar.
Tamam. Anladım.
O yüzden çok fazla imajine ettiğiniz zaman arkadaki e, geçmiştekini otoyol olarak düşünün. yirmi dört saat boyunca siz her nefes aldığınızda o tekrar ediyor.
Anladım.
Nefes alıyorsunuz, yaşıyorsunuz, başka şeyler yapıyorsunuz ama o ardalandaki e, e, olumsuz düşünce sistemi olmaz bunu diyor. Siz tam tersine şimdi ben bunun olacağına inanıyorum, karar veriyorum böyle diyerek üstesine gideceksiniz ama dediğim gibi hani egonun olduğu, tepki alacağımız dönemde değil, sabah o uyuduğu zaman <laughs> ve akşam yine o uyuduğu zaman sıklıkla tek, zihnimize canlandırınca yeni bir otoyol oluşmaya başlayacak.
Tamam. Anladım.
İşte üç aylık süreç o yüzden. Eskisi şeyini kaybedecek, gücünü, yenisi bu sefer devreye girmeye başlayacak.
Evet.
Ve bu şekilde dönüşüme gireceğiz.
Anladım.
Çünkü eskiler de bir şeyleri tekrar ederek oluşmuştu.
Hı hı.
Şimdilerde bir şeyleri tekrar ederek oluşmaya başlayacak.
Çok teşekkür ederim.
Ayşe Hanımcığım.
Peki ben ismimle ilgili e, Ayşe'yi ve soy ismim e, evlendikten sonra Anıl oldu.
Hı hı.
Ayşe Anıl'ı kullanıyorum hep. E, ama gerçek ismim Ayşe Sebahat Baş. Ben sadece...
Sabahat'ı kullanıyor musunuz Ayşe Hanım?
Efendim?
Sabahat'ı kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum.
Sabahat çok güzel bir isim halbuki.
Evet, kullanmıyorum. Aslında bunu ben yeni fark ettim.
Bence kullanın.
Tamam.
<laughs> Bir kısım size Sabahat desin. Sabahat güzel bir isim. Şimdi Ayşe, Ayşe de çok güzel. A'la başlıyor, harika.
Evet.
Ayşe'de tek şey var. Geçmiş olayları unutamayıp takılabilirsiniz. Bakın bu inanç sisteminize de etkili oluyor.
Çok doğru. Evet.
Ee, niye bunlar başıma geldi? Ben bunu hak etmedim. Vaktinde şöyle olmuştu diye Ayşe bunu yapacak.
Evet.
Son bir dakika kalmış da olmazsa siz telefon alırsınız rejiden.
Tamam.
Ee, Sabahat ismi size para getirir. Güzel projeler getirir, dirayet getirir.
Tamam.
Baş soyadı da güzel ama anıl soyadı da çok güzel. Ee, Te- programımızı kapatmak durumundayız. Siz e, rejiden telefon alın, tekrar görüşelim sizinle. Bu arada daha evvelden Gülizar Hanım diye bir a, a, Gülizar birdi hatırladığım kadarıyla bir bayan arkadaşımız aramıştı. Gül, Gülzade bir. Ancak onun telefonu bana verildiği halde ben açıkçası bulamadım. Gülzade Hanım, eğer izliyorsanız bize ulaşın ya da mail atın. Ben sizin çözümlemenizi yapacağım, söz verdim. Sözümde durmamış olmayayım. Ee, evet, önümüzdeki hafta Perşembe günü yine kuantum sıçramamıza devam ediyoruz. Ee, bu arada sizler de çalışmalarınızı yapın. Ne istiyorsanız hep beraber oldurtalım. Ee, yaşam çok güzel gerçekten. Ee, ya, kaşığımızdaki yağı taşıyarak hayatın tadına varalım. Sevgiyle ve ışıkla kalın.